يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا.
Refi olan Allah, aklın alamayacağı bir Allah. Nazari çerçeveye kısaca gireyim. İdrakin kavrayamayacağı kadar yüksektir Allah'ın refi ismi. Fakat Allah'ın yüksekliği ulaşılmaya mani bir yükseklik değildir. İşte Allah'ın yüksekliğini başka yükseklerden ayıran hassas nokta bu. Bir şey yükseldikçe ulaşılmazlığı artar. Doğru mu? Doğru. Peki Allah en yüksektir fakat en ulaşılandır. Ne oldu şimdi? Yükseklik kavramının zihnimizdeki karşılığı bizim algıladığımız dünya içinden bir karşılıktır. Yani biz yüksekliği bildiğimiz ön, arka, üst, alt üzerinden, dört yön üzerinden, zaman ve mekan üzerinden kavruyoruz. Oysa Allah'ın yüksekliği bunlar üzerinden kavranacak bir yükseklik değildir. Aşkın bir yüksekliktir. Onun için Allah varlığın en yükseğidir. Fakat buna rağmen şah damarından yakındır. Sana en yakın olandır. İnsan yükseldi mi biraz ulaşamazsın. Bir müdür olsa dün çok ulaşırken müdür olduktan sonra o kadar ulaşamazsınız. Genel müdür oldu mu o kadar da ulaşamazsınız artık. Yani epey bir kapıyı geçmeniz lazım. Bir de bakan olursa, kırmızı plaka araya girerse hadi ulaş, ulaşabilirsin. Bir de bunu başbakan yapın. Efendim, korumaları atlayacaksın, özel kalemi atlayacaksın, etraftaki duvarları atlayacaksın. Hadi bir de bunu cumhurbaşkanı. Hadi bir de bunu yeryüzü başkanı. Hadi bir de bunu alemin başkanı. Yakınız. Ya Rabbi, biz senden razıyız. Sen de bizden razı ol.